Sekizinci tablet. Enkidu ölmüştür. Gılgamış kentin uluları önünde arkadaşı için uzun bir ağıt yakar. Onun üstün niteliklerini sayıp döker. Kentin kuyumcularını çağırarak onun doğal büyüklükte altın bir yontusunu yaptırır. Enkidu'nun can çekişmesini ve ölümünü anlatan bu tabletin üçte ikisi kırık. Sabahleyin gün ışıyınca Gılgamış dedi ki arkadaşına, Enkidu, kardeşim, bir ceylandı senin anan, baban bir yaban eşeğiydi, onun dölüsün. Dört yaban eşeği büyüttü seni sütüyle. Sana bütün otlakları öğretti yaban hayvanları. Sedir ormanında geçtiğin yollar gece gündüz durmadan ağlasın sana. Büyük alanlı Uruk'un geniş yollarında yaşlılar ağlasın sana. Arkamızdan gelirken bizi kutlayan halk ağlasın sana. Dağların, tepelerin dorukları, birlikte aştığımız doruklar ağlasın sana. Çayırlar öz ananmış gibi ağlasın sana. Sedirlerin yağı gözyaşı olsun da aksın sana. O sedirler ki yanlarına yaklaşamazdık. Ağlasın sana ayı, sırtlan, pars, kaplan, geyik, çakal, aslan, boğa, gazal, dağ keçisi, her türden hayvan. Ağlasın kutsal Ulay kıyıları boyunca birlikte uzun uzun gezindiğimiz Ulay. Ağlasın yüce Fırat, tulumlarımıza nice kez su aldığımız Fırat. Büyük alanlı Uruk'un gök bağısını öldürdüğümüz kentin, utkularımızı bilen kentliler ağlasın sana. Ağlasın sana tarlaları kurtulmuş çiftçi, gönül borcunu şarkıyla dile getiren, adını yücelten çiftçi. Ağlasın sana büyük Uruk'un ları, senin adına övgüler düzenları. Ağlasın rahipler, hafif bir içkiyle senin susuzluğunu gideren rahipler. Ağlasın çobanlar sana, senin için yağ getirenler armağan diye ağlasın sana. Ağzına birbirinden güzel içkiler koyanlar, gövdeni bir güzel merhemle ovan sokak yosması ağlasın sana.
Düğün günü parmağına yüzük geçiren çağrılılar ağlasın sana. Ağlasın sana. Erkek kardeşlerin ağlasın sana. Kız kardeşlerin gibi ağlayıp dövünsünler senin için. Saçlarını çözsünler senin için. Otlakta anan baban ağlasın sana. Kentin uluları dinleyin beni. Enkidu'ya, kardeşime ağlayan benim. Ağlayıcılar gibi yanıp yakılan böyle. Enkidu, sen yanıma astığım balta, sen kolumun gücü, kemerimdeki kılıç, önümdeki kalkan, bayramlık giysim, kasığımın örtüsü. Olmaz olası bir cin elimizden kaptı seni. Kardeşim, sen başıboş katır, bozkır eşeği, çöl kaplanı. Ah Enkidu, kardeşim benim, başıboş katır, bozkır eşeği, çöl kaplanı. Ah, seninle nasıl tırmandık dağa, nasıl tutup öldürdük gök boğasını? Sedir ormanında saklı Humbaba'yı nasıl devirdik? Nedir şimdi bu uyku? Seni böyle kavrayan bu uyku. Kararıp gittin, duymuyorsun artık beni. Ama başını bile kaldırmıyordu Enkidu. Gılgamış göğsüne dokundu. Çarpmıyordu yüreği. Bir gelin gibi hemen yüzünü örttü onun. Çevresinde dört döndü bir kartal gibi. Bir sağına atıldı, bir soluna atıldı. Yavrularından olmuş ana aslan gibi. Saç lülelerini yolup yolup saçtı yere. Güzel giysilerini fırlattı yere pis şeylermiş gibi. Sabahleyin gün ışıyınca bir haber saldı Gılgamış bütün ülkeye. Demirciler, dökümcüler, kuyumcular, oymacılar, kardeşimin bir yontusunu yapın hemen. Onlar da kardeşinin bir yontusunu yaptılar Gılgamış'ın. Boyu, posu tıpkı Enkidu gibiydi. Göğsü lacivert lapis taşındandı. Diğer her yeri altından. Tabletin geri kalan bölümündeki dizeler kırık. Okunabilen yerler şunlar. Evet, şimdi ben, senin can kardeşin ben. Geniş bir yatağa yatırdım seni. Görkemli bir döşek serdim altına. Solumda yer açtım sana dinlenmen için. Ayaklarını öpecek yurdun uluları. Uruklulara ağıt yaktırdım, gözyaşı döktürdüm. Mutlu kullarımı yasa büründürdüm senin için. Senin ölümünden sonra saçlarım kirli geziyorum. Bir aslan postuna sarındım, çöllerde dolaşmak için başı boş. Sabahleyin gün ışıyınca Gılgamış çıkardı giysilerini ve kızıl bir sarındı. Otuz dizelik bir kırık. Büyük bir olasılıkla Enkidu'nun gömülme töreni anlatılmaktadır.
Bu sözleri duyar duymaz Gılgamış, cehennem ırmağının tıpkısı yer tuttu yüreğinde. Sabahleyin yeniden gün ışıyınca Gılgamış açarak sarayın kapısını dışarı çıkarttırdı büyük Elam Makusini'yi. Kızıl bir çanağa bal koydu, mavi bir çanağa yağ koydu ve Şamaş'a sundu bunları.